Tuhaf süreçlerden geçiyoruz. Bir son dakika. Menajer Ayşe Barım'ı hatırlayacaksınız. Ee, gezi olaylarıyla ilgili. Aslında gezi olaylarından alınmamıştı ama daha sonra olay gezi olaylarına evrildi. Hükümeti ortadan kaldırmaya yönelik e, suç isnat edildi. İddianame hazırlandı. otuz yıla kadar hapsi isteniyor. İddianamesi de bu şekilde hazırlanmış oldu. İlk duruşmanın tarihini bilmiyoruz. Ee, ve ama iddianamenin ortaya çıkması önemli. Bu olay da çok ilginçti. Hatırlayacaksınız iki ay kadar önce e, menajerlik dünyasında veya sanat dünyasında tekel olarak aslında şikayet üzerine e, gözaltına alınmıştı. Ama çok enteresandır. on beş gün sonra olay gezi olaylarına evrildi. Gezi olaylarında bir takım isimlerle konuştuğu, Kavala'yla konuştuğu iddia ediliyordu. Ne bileyim bazı sanatçılar da, Halit Ergenç gibi bazı sanatçılar da gözaltına alındı o günlerde ve bir anda Gezi'ye evrildi. Hükümeti devirmeye yönelik e, bir suç e, iddia ediliyordu kendisine ve şimdi de iddianamesi savcı tarafından hazırlandı. otuz yıla kadar hapis sistemiyle yargılanacak ee, Ayşe Barım hükümeti ortadan kaldıracağı veya kaldırmaya teşebbüs, e, teşebbüsse yardım iddia ediliyordu. Böyle bir ülkedeyiz. Şimdi Ali Bey soruyor, diyor ki, peki ne zaman bu hükümetin iyi yaptığı bir şeyi haber yapacaksınız gerçekten? Siz de tarafsız ve adaletli misiniz Sayın Portakal demiş. Ben tarafım. Onu ben söyleyeyim. Ben gerçekten tarafım. Bu adaletsizlikler karşısında ben tarafım zaten. Ben Cumhuriyet'in temellerinden tarafım, ne bileyim ilkelerden e, tarafım, efendime söyleyeyim laik eğitimden, laik düzenden tarafım. Bunlardan hiçbirinden tavizim yok. Veremem. Yalanın karşısındayım, onu da söyleyeyim. Hırsızlığın, yalanın, çakallığın, efendime söyleyeyim Indira Gandhi yapanların oradan veya buradan hiç fark etmez. Onların karşısındayım. Onu da bir kez daha söyleyeyim. Bak bir daha tekrar ediyorum. Ben tarafım. Sonuna kadar tarafım. Ama vicdandan da tarafım. Bu iktidar da olabilir, muhalefet de olabilir. Benim taraf olduğum konular belli. Benim değerlerime hakaret ediliyorsa eğer, değerlerime hakaret ediliyorsa ben tarafım bu konuda sevgili e, Ali Uludağ'ın kardeşim. O yüzden yani e, taraflığıma veya tarafsızlığıma işte bu şekilde bir açıklık getireyim. Ama adaletli misin dersen vicdanımla hareket ediyorum. O bakımdan da çok rahatım. O bakımdan da çok çok rahatım.